11. sınıfa devam ediyorum. Şimdi de bir boyutta sabit ivmeli hareketi inceleyeceğiz. Daha önce ivmenin sıfır olduğu durumları incelemiştik. Onların videoları var. Lütfen onları izleyelim. Şimdi de ivme artık sabitken, sıfır değil sabitken neler oluyor hareketimizde? Onu inceleyeceğiz. Şimdi gençler, öncelikle bir boyutta sabit ivmeli hareket ne demektir? Şimdi normalde benim bir cismim var. Hareket yönünde buna bir kuvvet uygulayacağım. Tamam, bir cismim var. Buna diyelim ki cisim sağa doğru hareket ediyorsun. Buna sağ yönde bir hareket yönünde bir kuvvet uygulayacağım. Şimdi Newton'un yasasına göre F eşittir ma'ydı ya. Yani kütlesi olan bir cisme kuvvet uygularsanız ivmelenir diyordu. Yani bu cisim düzgün hızlanacak ve sürekli artan bir kuvvet uygulanıyorsa eğer sorularda bu sefer artan ivmeli hızlanan bir hareket yapacaktır bu. Çok özet bir şekilde şöyle bir aklınıza kalsın istiyorum bir not. Size sorularda diyecek düzgün hızlanan ya da düzgün yavaşlayan bir hareket yapan bir cisimden bahsedecek. Siz düzgün hızlanan ya da düzgün yavaşlayan cümlesini görüyorsanız hemen net kuvvetin sabit olduğunu, yani sabit bir F kuvveti, yani bir cisme sürekli aynı kuvvet uygulanıyor. O zaman ivmeyi de sabit diyeceksiniz. Cismin hızı düzgün değişecek. Ama sorularda size hızlanan ya da yavaşlayan bir hareket yaptırıyorsa, yani kuvveti değiştiriyorsa sürekli, sizin ivmeniz de değişecek. Otomatikman hızınız da değişecek. Yani şurada sabit kuvvet ve değişken kuvvet olayına dikkat edin. Devam edeceğim. Şimdi cisim sorularda bana diyecek ki bir cismim var, pozitif yönde düzgün hızlansın isteyeceğim. Şimdi öncelikle cismin hızlanması için kuvvetin ve hareket yönünün aynı yönde olması gerekiyor. Doğal olarak da ivmenin de aynı yönde olması gerekiyor. Pozitif yönü sağ kabul ettim. Sağ tarafı artı yön. Gördüğünüz gibi bir cismim var. Bunu sağa doğru F kuvveti uygulayarak hızlandırıyorum. Mesela örnekler üzerinden birazcık anlamaya çalışalım olayı. Şimdi bir cismim var. Başlangıçta duruyor. Tamam mı? Bununla sağa doğru bir kuvvet uyguluyorum. Sonra bir saniye sonra, bir saniye zaman geçsin, hızımın 10 olduğunu görüyorum. Hızımın büyüklüğünün 10 olduğunu. Yine aynı F uyguluyorum. Dikkat edin. Sonra bir saniye daha geçsin. İkinci saniyede benim hızımın büyüklüğünün 20 olduğunu gördüm. Şimdi gençler bakın. Cismin hızı ya da sürati bir saniyede 10 metre bölü saniye hız artıyorsa her bir saniyede aldığı yol da artacaktır, değil mi? Çünkü cisim her saniyede daha süratli gidiyor, değil mi? Daha hızlandı böyle. Yani her saniyeyi öncekinden daha fazla mesafede alacak. Yani şu x2 mesafesi x1 mesafesinden daha fazla olacak. Yani şöyle düşünün. Formüllerim var, ona geleceğim ama hani bir saniyede 5 metre gidiyorsa 2 saniyede 15, 3. saniyede 25 metre daha fazla yol alacak. Çünkü daha çok hızlandı, süratlendi. Şimdi bunun sebebi de tabii ki söyledik ama tekrar söyleyeyim.
Sürat dediğim şey birim zamanda alınan yoldu. Eğer senin süratin artıyorsa alınan yolun da artacaktır. Şöyle tatlı bir formül vardı. Eminim gördünüz hepiniz. X eşittir V0 t artı 1 bölü 2 AT kare diye. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Bu formül sizin en baştan, başlangıçtan itibaren aldığınız toplam yolu gösterecek. Tamam mı? Anlık bakmayacak bu. Toplam yolu bulacağız. Ona çok dikkat edin. Şimdi V0 dediğim şey senin ilk hızın ya da ilk süratin. Ya sürat dememin sebebi şu, yön değil. Hani büyüklükten bahsettiğim için özellikle sürat diyorum. Hız yazdığında yön belirtmemiz lazım. Kavram yanılgısı olmasın diye sürat diyeceğim bol bol. A dediğim şey ivme, T dediğim şey de zamandır. Bakın alınan yolum yani x'im benim süremin karesiyle orantılı olarak artıyormuş. Yani zaman arttıkça yol giderek daha da hızlı büyüyor. Daha fazla yol alıyorsunuz. Tamam mı? Mesela bakın sayı vererek işlem yapalım. Bana diyor ki t'yi 0 al. Bakın neydi formül? X eşittir V0 t artı 1 bölü 2 AT kareydi. Başlangıçta cisminiz duruyor olsa, tamam, yani ilk hızınız olmasa sizin 1 bölü 2 AT kare diye bir formülünüz var. A'yı, ivmeyi 10 kabul edin. Tamam mı? T'ye de 1 yazdığınızda bakın burası 1 bölü 2 AT kareden 5T kare yapmaz mı? T yerine 1 yazdığınızda konumunuz 5'tir. T yerine 2 yazın. Şuraya 2 yazdığınızda 2'nin karesi 4'tür. 5 kere 4 20 yapar. Üçüncü de 45. Dördüncü de 80'dir. Sizin toplam 5 saniyede aldığınız yol 125 metre olur. Toplam aldığınız yol başlangıçtan itibaren. Ama size sorularda şöyle şeyler yazarsa, test kitaplarında eminim görürsünüz. Sonraki saniyede aldığı yol, o anlık aldığı yolu soruyorsa tabii ki aradaki farka bakın. Bakın cisim birinci saniyede 5 metre yol almıştı. Başlangıçtan ikinci saniyede 20 metre yol almıştı. Demek ki birinciden ikinci saniyeye geçerken bu 15 metre yol almış. 1 ile 2 arası. Ya da 2'den 3'e geçerken 25 metre, 3'ten 4'e geçerken 35 metre ama mesela 0'dan 4. saniye arasını sorarsa 80 metredir. Tamam mı? Aralık sorarsa dikkat edin. Bir de toplam yol sorarsa oraya da dikkat edin. Toplam yolda başlangıçtan itibaren alıyorsunuz. Aman dikkat. Mesela şöyle bir örneğim var. Diyor ki bana ilk süratiniz, ilk hızınız 0 olsun. İvme değeriniz de 2 olsun. Pozitif yönde sağa doğru sabit ivmeli cisim hareket etsin. Tamam, bir aracım var. Benden ne kadar yol aldığını soracak. Şimdi gençler bakın. Formülüm x eşittir v0 t artı 1 bölü 2 at kareydi. Bana demiş ki ilk hızınız 0. Şurası yok yani 0. O zaman senin elinde 1 bölü 2 at kare kaldı. Şimdi gelin başlangıçtan başlıyorum. İvmeyi de 2 kabul et demişti.
Bu ne demek biliyor musunuz? Öncelikle şu cümleye dikkat edelim. İvmenin sürekli 2 olması senin hızının değişiminin sürekli ikişer, ikişer, ikişer artması demektir. Yani sana hızını soruyorsam ben mesela birinci saniyede hızım 2, ikinci saniyede 4, üçüncü saniyede 6, dördüncü saniyede 8. İkişer, ikişer, ikişer hızın artıyor. Tamam. Ama benden alınan yolu istediği için ben formülde yerine yazacağım mecbur. Bakın t eşittir 1 dediğinizde ivmeyi de 2 kabul edin. Verilenleri yerine yazdığınızda işte 1, 4, 9, 16 metre çıktığını göreceksinizdir. En baştan itibaren alıyorum, lütfen dikkat. Aralıkları sorarsa, yani atıyorum ikinci saniyede demezse 1 ile ikinci saniye arası derse 3 metre yol aldığını söyleyeceksiniz. Üçüncü saniyede ne kadar yol aldı derse 9 metre diyeceksiniz. Ama ikinci ile üçüncü saniye arasında kaç metre yol aldı derseniz 5 metre yol aldı falan diyeceksiniz. Tamam mı? Şeylere dikkat edin. Kelime oyunlarına dikkat edin. Burası toplam yol. Formülde direkt yazdığınızda çıkan sayı toplam yoldur. Tamam. Şimdi alınan mesafemde dikkat ederseniz 1, 3, 5, 7, 9 şeklinde büyüyor yani. Yani her saniyede daha fazla yol aldığınızı bilin burada. Bakın mesela devam edeyim. Şöyle tablolu sorular göreceksinizdir. İşte bana 5 saniyede cismin ilk hızının 0 olduğunu, sonra zamanla hızının 10, 20, 30, 40 şeklinde arttığını, ivmenin de sürekli 10 olduğunu gösteren bir tablodan bahsetmiş. Şimdi gelin bunu yorumlayalım. Şimdi gençler bakın. Öncelikle senin ilk hızın 0. Tamam mı? Ve ivmen 10 olduğunu söylüyor. Şimdi ivme hızdaki değişim demekti. Bakıyorum ivme sürekli 10. Yani senin hızındaki değişimin büyüklüğü sürekli 10 olması lazım. Her saniyede bakıyorum 0'dan 1'e 10, 10'dan 20'ye 10, 20'den 30'a 10, 30'dan 40'a 10, 40'tan 50'ye 10. Tamam, çok güzel. Bu doğru bir tabloymuş. Şimdi ben bunun grafiğini çizeceğim. Bakın hızım zaten 0'dan başladım. 3 saniyede 30'a kadar çıktım. Mesela 4, 5'i de yazabiliriz tabii ki. 50'ye kadar gittim burada. Hızım sabit bir artış oldu. Grafikleri hatırlayın. Hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi veriyordu. Bu grafik sağ yatık. Sağ yatıksa eğim pozitifti. Bakın pozitif kısma geldim. Ve sabit bir eğim var. Yani şuradaki eğim açıları bakın hep aynı. O zaman sizin ivmeniz sabittir. Mesela neydi? 10'du. Zaten soruda vermiştim. Şimdi konumuna çok dikkat edin. Konum dediğim şey neydi? X eşittir V0t artı 1 bölü 2 AT kareydi. Şimdi çok dikkat, çok çok dikkat. Benim ilk hızım 0 değil miydi? 0'dı. O zaman senin artık toplam yolu hesaplarken 1 bölü 2 AT kare yapmak zorundasın. İlk hıza dikkat. Sonra artık verilenleri yerine yazın. İvmeyi 10 yazın. T yerine 1 yazın mesela. İlk mesafeniz 5'tir.
Burası 5 t kare yapıyor. T yerine 2 yazın. İkinci 0'dan 2'ye 20. 3 yazın 45 çıkacaktır. 0'dan 3. saniyeye 45 metre yol alıyordur bu. Aman dikkat edin. İlk hız. Buradaki formül ilk hız. Yani sakın şunu yapmayın. X eşittir V0 T artı 1 bölü 2 AT kare deyip. İşte ilk başlangıçta 0'dı, tamam. İkinci de hızı 10. Gel buraya 10 yaz. Üçüncü de hızı 20. Gel buraya 20 yaz. Böyle bir şey yapmayın. Çünkü buradaki V0 dediğim şey benim ilk hızımdı. Ve bu X formülü senin toplam aldığın yolu gösteriyordu. Lütfen dikkat. Zaten orayı söyledik. Bakın burada tekrardan. Sakın 40 deme dedim. Bakın oraya çok dikkat. Senin çünkü başlangıçta ilk hızın 0. Eğer sen bu formüle 40 dersen sanki ilk hızını 10 demişsin gibi bir sayı çıkıyor. Bakın ilk hızı 10 derseniz 40 metre çıkıyormuş ikinci saniyede, ama aslında benim ikinci saniyede aldığım yol sıfırdan ikinci saniye aralığında aldığım yol 20 metre. Aman aman dikkat edin. Şuradaki V0 senin ilk hızındır. Tamam. Ya da başka bir grafik bakalım. Hız zaman grafiğini vermiş. Bakın benim başlangıçta yine hızım 0. Sonra soruya bakıyorum grafiğime 0, 5, 5, 10, 10, 15. Sürekli 5'er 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 bir artışım var. Hız, ivme neydi? Hızdaki değişim demekti. Hızım sürekli 5, 5 değiştiğine göre benim burada ivmemin 5 olduğunu ben hemen söyleyebilirim. İvmemin büyüklüğünün 5 olduğunu söyleyebilirim. Yani bu cisim ivmeli bir hareket yaptığı için düzgün hızlanan bir hareket yapmıştır. Tamam, bu grafikten bunu anlayabiliyorum. Mesela bakın burada da araç bu sefer negatif yönde. Şurası pozitif yönde, hız zamanda hatırlayın. Zaman ekseninin altı eksi yöndü. Negatif yönde hızlanan bir hareket yapıyormuş. Hemen bakıyorum hızındaki değişime 0'dan 8, 8'den 16'ya, 16'dan da 24'e 8'er 8'er artış var. Demek ki benim hızımdaki değişim 8 ise ivmemin büyüklüğü yani 8'miş. Devam edelim. Mesela size konum zaman hız zaman grafiğini verdi. Bakın gençler sola. Konum zaman grafiğinde hatırlayın grafik sağa yatıksa artı yönde hareket eder diyordum. Böyle grafik sola yatık olsa eksi yön diyordu. Şimdi konumuna baktığımda düzgün bir artış var. Yani eğim hep sabit. Bakın şu açı hiç değişmiyor. Bir dakika. Şurada eğim hep sabit. Açı hep aynı. Tamam. Konum zamanın eğimi hızı veriyordu. O zaman hızım sabitti. Hızım zamanın eğimi de ivmeyi veriyordu. Hızımda bir sabitlik var. Eğimim yok yani. O zaman ivmen sıfırdır. Bakın grafiğini altta çizdim.
Peki hız zaman grafiğine baksam bakın burada hızlanan bir hareket yapıyor. Sıfırdan başlamışım. Bunun da eğimi sabit bakın. Hız zamanın eğimi de ivmeyi veriyordu. Eğim değişmiyorsa ivme sabittir. Bakın sıfır değil sabittir. Ve senin konumun hızlandığın için hatırlayın x eşittir v0t artı 1 bölü 2 at kareden. Hadi ilk hızın sıfırdı. Sen direkt konumunu sürenin karesiyle oranlayabiliyordun. Böyle bir artan bir hareket yapıyor. Şimdi ikincide de pozitif yönde yavaşlayan hareket yapacağız. Onu ikinci videoda yapalım.